Evet, başlıyoruz. Başla bakalım anneciğim.
B, B, 7,
Evet, evet. Birleştir. 12.
17,
Evet. Bu ne anneciğim? Kaç numara bu?
14,
Hayır. 7.
7,
Evet.
16,
Aferin papatyama. Evet. Kendini sıkmadan güzel kızım. Evet benim yavrum. Bu kaç?
14,
Aferin papatyama.
15,
Aferin işte sen busun yavrum.
17,
Hey, süpersin anneciğim.
20,
Aferin papatyama.
11,
Süpersin.
14, 20,
Evet, süpersin. Süpersin anneciğim. Şimdi bunu okuyalım. Bunu da burayı da bitiriyoruz. Tamam mı güzel kızım?
şöyle,
Tamam, sonra da ne istersen onu yaparız. Tamam mı güzel kızım? Tamam, hadi bakalım. Evet.
B, C,
Aferin, süpersin annem.
Y, T,
Hayır. Ta, evet. Ra, sa.
Y, C,
Süper. To, ka.
T.